Bizim uygulamamızda bir yere gelebilmek için bir tek şart vardır. Hükümete yakın olmak. Hatta MSP geleneğinden gelmek, AK Parti'nin içinde yer almış olmak. Hatta önemli bir yere atanmak için referans isterler. Evvela sen bir işe talip olmuşsun ama kardeşim sen bizim üyemiz misin bir kere? Git ilçeden üyeni getir. Biraz daha önemli biri ise yetmez, ilden referans getir. Biraz daha önemli biri ise merkezi bizim idaremizden referans getir. Çünkü Türkiye'de artık siyasetin girmediği yer kalmadı. Ayasofya'nın açılışını hatırlayın.
Evet.
Bütün askeri erkan huzur ve hazırda. Bakın biz hep yıllardan beri şunu öğrendik. Siyaseti üç kuruma sokmayacaksın. Kışlaya sokmayacaksın.
Yani, evet.
Mektebe sokmayacaksın, camiye sokmayacaksın. Demin size bir şey söyledim. Şu kadar emekli albay emekli edildi ama hiçbir ses yok. Niye? Çünkü bizim askeriyeden tut, validen tut, bütün kurum ve kuruluşlarımızın başındaki insanlar siyasete ve emre tabidir.